Merhaba. Ankara Yeni Mahalle Mebuskent sitesinde bulunan 3+1 büyük dairenin iç tanıtım videosu. Mutfağımız 19 metrekare, bu şekilde ankastre düzenlenmiş ve ekstra mutfak dolabı eklenmiştir. 19 metrekarelik mutfak bir balkonla birleşiyor ve balkondan Batıkent, İvedik, Ostim görülebiliyor. Dairemizin salon videosu. Salon 46 metrekare olup oldukça geniş, tavan alçıpan dekorasyon yapılmış, bütün duvarlar duvar kağıdıyla kaplanmış durumda. Oldukça geniş olan bir kapı ve iki Fransız balkon şeklinde düzenlenmiş pencere açılabiliyor. Pencereden Batıkent, Ostim ve İvedik tamamen görülebiliyor. Doğa ve şehir manzarası, temiz hava iç içe. Dairemizin girişinde geniş bir vestiyer yer alıyor. Evimizin ortak banyosu bu şekilde duşakabin sistemi ve dolaplarla donatılmış. Koridorumuz geniş. Odamızın birisi 18 metrekare duvar kağıdıyla kaplanmış, güney cepheli olup tamamen ışık görmektedir. Diğer odamız 24 metrekare olup tamamen aydınlık, güneş, ferah bir şekilde dizayn edilmiştir. Geniş koridordan yatak odasına geçiyoruz. Batı cepheli olan yatak odası oldukça geniş, güneş görmekte, duvar kağıdıyla kaplanmıştır. İçinde bir ebeveyn banyosu bulunmakta olup duşakabin ve lavabolar, klozet yer almaktadır. Ankara Yeni Mahalle'de bulunan dairemizin giriş videosunu izliyorsunuz. Dairemiz 3+1, brüt 183 metrekare, net 164 metrekare olup 3+1 2 banyo şeklinde dizayn edilmiştir.